Sultanbeyli'nin en prestijli bölgesinde yeni bir yaşam doğuyor. Kapalı açık yaşam alanları, çocuk oyun sahaları, tenis kortları, sıcak ve soğuk meşrubat içilebilen güzel yerleriyle kaliteli bir yaşama merhaba deyin. Şehrin merkezinde, şehrin karmaşasından uzak, huzur dolu bir yuva. USB EVLER. Mahalle sıcaklığı rezidans lüksüyle buluşuyor. Altın değerinde bir yatırım. Siz de geç olmadan varınızı yoğunuzu neyiniz varsa satın, bu ayrıcalıklı projede yerinizi ayırtın. Çoluğunuz çocuğunuz ileride sizin hakkınızda, annem babam iyi ki krediye abanıp almışlar burayı. Geri zekalı gibi normal apartmanda yetişeceğime USB EVLER sitesinde yetiştim de Almanya'ya göç ettim. İyi ki varsın USB EVLER sitesi desin. Haydi geç kalmayın.
Oha, buldun mu?
Buldum ya. İnşaat firmasının 3 boyutlu projesinin içine girmiş, orada duruyor.
Ne? Allah Allah, niye ki? Ne derdi var abi?
Şımarıklık. Belirgin bir derdi yok. İlgi istiyor. Her gün başka bir şey.
Bir ustaya kızmıştı. Duvarları ne batırmış bir şey. Ayağın yağ çıkmış terle falan. Terlikleri atmak zorunda kalmış sonra.
Bilmiyorum Hasan, yani işimiz gücümüz var. Bu sorumsuzluktan da öte bir şey yani. Bu insan sorumluluklarından kaçmak için nasıl kendini üç boyutlu projenin içine koyar? Nasıl internete yükler? Ben içeri giriyorum.
Ne bileyim abi.
Bir şekilde ikna edeceğim. Çıksın gelsin. Bu böyle olmaz.
Tamam.
Sen de bana sahip çık. Burada bedenimi ellemesinler.
Tamam, o iş bende.
Ben giriş yapıyorum. Ozan! Ozan!
Ne var lan, ne var?
Ozan neredesin sen kaç gündür? Annen merak etti, bizi aradı, sizin haberiniz var mı diye. Üç boyutlu inşaat projesine girdi, orada duruyor da diyemedik.
Niye? Utandınız mı benden? Siz kendi yaşadığınız hayatlara bakın. Kümes gibi evlerde.
Oğlum öyle değil, nasıl anlatalım kaç yaşındaki kadına üç boyutu ya? Çektiği yetmedi mi?
Ya beni görmek isteyen bilgisayarına yüklesin artık. Ben USB'ye yükledim kendimi. Al. Al bunu. Anneme ver, akrabalarıma ver. İstedikleri zaman girip baksınlar. Sikik suratımı görmekten geri kalmasınlar. Çok lazımdı.
Bu saatten sonra mimarlık programımı öğrensin akrabalarım.
Sevgi emek ister. Öğrensinler ya, zor değil. Facebook'u söken onu da söker.
Ya bak saçmalamayı bırak. 50 tane video var, bir sürü iş var. Niye böyle yapıyorsun be oğlum?
Sikeyim işinizi de, kaltınızı da, etinizi de, bedeninizi de. Ben buradayım. Burası çok güzel. İnsanlar saygılı, sokaklar temiz. Baksana herkesin tipi nasıl mükemmel. Havası sabit, kimse bana karışmıyor. Ben burada duracağım artık. Bir internet faturam var, o da otomatik ödemede zaten.
Oğlum, araban var mı peki?
Arkadaşımın arabası var, sana ne?
Hey, I'm so happy to see you. Oh yeah, today's a great day to be a race car. All right, now let's race. Now how about a practice lap? Right down the straightaway. Oops, that's the wrong way. Uh-oh, time to call my pit crew.
Çok arkadaşım var benim burada. Hepsi de çok iyi insanlar. Bak geçen bir tanesini bıçakladım, hiçbir şey demedi. Hiçbir şey de olmadı. Güldük geçtik. Seni bıçaklasam öyle mi olur? Siz her şeye laf ediyorsunuz, büyük tepkiler veriyorsunuz. Ben bunaldım. Bunaldım.
Bu dediğin siber suçtur ve siber zorbalıktır yani.
Ya bana laf salatası yapma, git şikayet et lan. Siktir git bak, burada polis molis yok. Kime edeceksin git et hadi.
Kavga etmeye gelmedim. Gel şu işleri halledelim. Bir annenlere gözük. Sonra yine gel, yine buradaki akşam evine gir, burada evinde yat.
Ya ne evi ya? Ben şu havuzun içinde yaşıyorum burada. Evlerin içine girdim baktım hep kaka yapmışlar. İçi gözükmüyor diye mobilya falan da döşememişler. Bakalım konuşacağım artık o işi. Bir tek o iş var yani, yoksa çok iyi. Burada YouTube'a, Spotify'a, Instagram'a falan yürüyerek gidiyorsun biliyor musun? Mesela video izleyeceğiz arkadaşlarla. Bak aha şu köşede buluşup gidiyoruz.
Ozan bak, gel sana kaliteli bir otelde spa masajı alayım. Gideriz, hamama gireriz, buhara gireriz. Etlerimiz çözülür, rahatlarız. Ne diyorsun? Ama sen bunu almışsın bak.
Ben burada bir de saç ekim merkezi açacağım. Bak bazılarını saçsız yapmışlar görüyor musun? Felaket büyük bir pazar var burada. Ya da bebek giyim dükkanı açacağım. Bebekli çok aile var. Reklamda güzel gözükür diye doldurmuşlar bebekli aileyi. Geziyorlar öyle mal gibi. Aa diye ağzı açık bebekler. Adını da düşündüm. Game Over Bebe Giyim.
Ya iyi amına koyayım, ne sikim yersen ye ya. Bu ağaçların kabuklarını yersin burada üç boyutlu. Bıktım amına koyayım. Her hafta başka bir şey ya. Fıttırmışsın sen ya.
Ağzını bozma lan. Bak bütün Sultanbeyli'yi salarım üstüne. Ha defol siktir git şimdi.
İyi gidiyorum ben.
Ne video yapacağız bu hafta?
Umrumda değil. Hasan'la ölmeme challenge yaparsınız. Birbirinizi tokatlarsınız. Bulun bir şey. YouTube'un parasını da ben burada direkt gidip YouTube'dan elden alıyorum zaten. Keriz gibi aramayın YouTube'u bizim paramız yatmadı diye. Ben yiyorum artık o parayı.
Boyun devrilsin. Tüh sana. Haram zıkkım olsun.
Kovboy şapkalı bir smiley var biliyor musun? Ondan gönderiyorum sana Erman'cığım. Evine asarsın.
Tüh sana terbiyesiz adam.
Ne oldu, gelmiyor mu?
Ya bırak amına koyayım, fıttırmış iyice ya. Dengesiz, terbiyesiz, cahil, küstah ya.
Tamam oğlum, sinirlenme. Sevdi orayı demek. Sevmese gelirdi.
Başı vardı ya üç boyuta bakmaktan.
Nasıl, güzel mi oralar, onu anlat ya.
Güzel bok gibi kendi heykelini yaptırmış, kahverengi site yaptırmış. Ortasında havuz var, berbat bir yer ya. Bulmuş layığını, görgüsüz pezevenk. Dursun orada.
Tamam. Hamburger söylüyorum.
Söyle.
Anlatırsın uzun uzun şimdi.
All right, now let's race. I am speed. Oh, look out behind! Ciao! Oh, look out! Hey! Watch out!